Üniversite Tercih Merkezi'nden hepinize merhabalar. Arkadaşlar, günde kaç saat ders çalışmak lazım? Belli hurafeler var bu konuyla ilgili olarak. Şimdi soruyorsunuz, bazı öğretmenlerimiz diyor ki altı saat çalışmanın altında kurtarmaz. Kimse altı saat altında çalışarak başarılı olamaz. Bazıları birazcık daha zenginler bu konuda, sekiz saat diyorlar. on saatlere falan çıkanlar da var. Peki doğrusu hangisi yani? Bazıları diyor ki o kadar da kasmana gerek yok, üç dört saat çalış yeter, çok bile yani. E şimdi bu kadar doğrunun olduğu bir yerde biz aslında bu videoda size şu kadar çalışın dakika saat olarak desek doğru olur mu? Olmaz. Peki ne anlatacağım ben size? Arkadaşlar, saat, sınır, kendimizi sınırlandırmak aslında başarısızlığa bir kılıf arama nedeni olabilir. Ben bu kadar uzun süre çalıştım ama bak olmadı. Ben elimden geleni yaptım. Benim dışımdaki süreçler yüzünden böyle oldu demeye getiriyor olabiliriz. Ne yapmamız lazım? Bir kere tamamen kafamızdan bunu silmemiz lazım. Hedefimiz saatimizi doldurmak değil, konumuzu bitirmek, değil mi? Hedefimiz belli bir nete ulaşmak, belli bir saat ders çalışmak değil. E öyleyse kendimizi programlarken de biz öncelik e, olarak hedefler belirlemeliyiz kendimize. Konular, dersler, soru sayıları, netler ne olursa olsun ama zaman olmamalı. Günde kaç saat ders çalışalım? Normalde aslında odaklanabiliyorsak altı saatle sekiz on saat arasında bir insanın günlük rutin olarak çalışma yapabilir. Ama bu tamamen bütün süreyi kitabın başında geçirmek anlamında değil. Arada molalar da var. Tabii ki bunu da kastediyorum. Evde olduğumuz günlerde sekiz saati aslında yapmak kırk beş on beş olarak ya da yirmi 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 olarak ya da yirmi beş on beş gibi, yirmi ardına tekrar gibi yapmak çok da zor değil. Ama alışık değilsek çok mu zor? Evet, çok zor. O yüzden bir kere kendinize bir sınır koymayacaksınız. Sınırları genişletebilmeniz önemli. Bugün altı saat çalıştıysan yarın o altı saatin altına düşmemen çok önemli. Çünkü bu beyin var ya, işte işin açığı, bu birazcık zorlanmaktan hoşlanıyor. Arkadaşlar, biz alışkanlıklara meyilliyiz. Her gün aynı şeyleri yapmaya bir şekilde kendimizi kandırıyoruz, alıştırıyoruz. Beynimiz öyle. Hep bildiğimiz yoldan yürürüz, bildiğimiz şekilde yeriz içeriz, bildiğimiz insanlarla birlikte oluruz. Yeni insanlarla tanışmaya açık değilizdir. Yeni yollar denemeye çok açık değilizdir. Açık olanlar da başarılı olurlar. İşte burada da böyle. Boş verin günlük rutinlerinizi artık. Şimdi onları geliştirin. Değiştirin demiyorum bakın. Geliştirin. Üzerine çıkın. Günlük sekiz saat çalışanlar lütfen yarın sekiz buçuk olsun o. Yarım saat daha üzerine koyun. Benden size hediye olsun o yarım saat.
altı saat çalışanlar yarım saatte siz üzerine koyun. Çünkü o yarım saat seni diğerlerinin önüne geçirecek. Diğer altı saat ön, çalışanların önüne geçirecek. Ama ben yarın altı buçuk saat çalışacağım şeklinde olmasın o. Saate bakma, ne kadar sürem kaldı diye bakma. Eğer onu bakıyorsan sen işini sevmeyerek yapan bir memurdan daha farklı değilsin. Sen bu konuyu bitirebildin mi? Sonuç odaklı mıyım diye düşünmelisin. Yani birazcık daha proje odaklı gibi düşün kendini. Nasıl bir proje? Benim bu konuları bitirip bir an önce netleri yükseltmem lazım gibi bir proje ve bu projeyi de kendin yönetmelisin. Kendin yönetmen için de boş ver memur gibi düşünüp saatlerle oyalanmayı. Bir an önce o saatleri geliştirmeye bak. Uykudan ne kadar kısarsan, tabii ki uykusuz kalmadan, diğer etkinliklerden ne kadar kısarsan tamamını çalışmaya ayır. Çünkü bu yaptığın çalışma bir patron için değil, bir anne baba için değil ya da herhangi bir arkadaşın için değil. Tamamen kendin için, bunun katkısını kendin göreceksin. Saatlerle kendilerini sınırlandıranlar, emin ol zamanı geldiğinde o sınırlı puanlarla tercih yapıyor olacaklar. Sen hepsinin önünde olacaksın.